Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekimle tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuz biliyorsunuz daha önceden yapmış olduğumuz Süper Lig ile ilgili videoların 10.sü oluyor. Süper Lig 10. hafta maç sonuçları ve güncel puan durumu ile ilgili bugünkü videomuzu hazırladık. Süper Lig'de 10. haftayı geride bıraktık ve heyecan doruktaydı biliyorsunuz. Bu videoda sizlere haftanın tüm maç sonuçlarını, oluşan puan durumunu, öne çıkan performanslar ve gelecek haftaya dair tahminleri paylaşacağım. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sahadaki tüm gelişmeleri sizler için derledim. Hadi başlayalım. Güncel puan durumuna bakarsak arkadaşlar liderlik durumu Galatasaray 28 puanla liderliğini sürdürüyor. Takipteki takımlara baktığımızda Trabzonspor 23 puan, Fenerbahçe 22 puan, Samsunspor ve arkasından Gaziantepspor 17 puan olduğunu görüyoruz. Alt sıralarda ise en son sırada arkadaşlar Karagümrük 4 puanla son sırada. O zaman şimdi ne yapalım? Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu haftaki maç durumlarına bakalım. Yani bu haftaki maçlar kaç kaç oldu, kim kaç aldı, kim berabere kaldı, bununla bir göz atalım beraber. Arkadaşlar Karagümrük Kayserispor 2-2 berabere kaldı. Kocaelispor Alanyaspor'u 2-0 yendi. Trabzonspor Eyüpspor'u 2-0 yendi. Başakşehir Antalyaspor'u 4-0 yendi. Galatasaray Göztepe 3-1 yendi. Konyaspor Gençler Birliği 2-1 yendi. Kasımpaşa Beşiktaş berabere kaldı 1-1. Fenerbahçe Gaziantep arkadaşları 4-0 yendi. Rizespor ve Samsunspor 1-1 berabere kaldı. Bu arada tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar artık o ertelenen maçların hepsi tamamı oynandı. Artık ertelenen maç kalmadı. Tüm maçlar oynandı. Yani bütün takımlar şu anda 10 maçını da oynamış oldu. Haftaya arkadaşlar Başakşehir Kocaelispor, Göztepe Gençler Birliği, Galatasaray Trabzonspor, Konyaspor, Samsunspor, Kayserispor, Kasımpaşa, Beşiktaş Fenerbahçe, Rizespor Karagümrük, Alanyaspor, Gaziantep ve Eyüpspor Antalyaspor'la karşılaşacak. Bu önümüzdeki haftanın maçları bu şekilde. Peki o zaman devam edelim arkadaşlar. Bu hafta arkadaşlar 10. Haftada öne çıkan maçlara baktığımızda Fenerbahçe Gaziantep'i 4-0 yendi. Galatasaray Göztepe 3-1 yendi. Trabzonspor Eyüpspor 2-0 yendi. Bu tabii ki beraberliklere baktığımızda Samsunspor'la Çaykurspor, Çaykur Rizespor 1-1 beraber kaldı. Karagümrük'le 2, Kayseri 2 birlikte arkadaşlar berabere kaldı bu iki takım.
Evet, bu hafta arkadaşlar, bu haftanın oyuncusu ve teknik direktörüne baktığımızda bu sadece bir öneri tabii ki. Oyuncu Fenerbahçe'deki yolu atan mesela Talisca ve yine de yine iki gol atan, bu hafta gol atan En-Nesyri ve Talisca ikişer tane gol atmıştı. Teknik direktör olarak da tabii ki oyun planıyla öne çıkan Galatasaray hocası Okan Buruk, Türk teknik direktörü, eski milli futbolcu. Şu anda Süper Lig'de takımlardan Galatasaray teknik direktörü, hem futbolcu hem de teknik direktör olarak kazandığı başarı nedeniyle Türk futbolunun 20. yüzyıldaki en etkili isimlerden biri olarak kabul ediliyor ve bu kaç sezondur da biliyorsunuz arkadaşlar, Galatasaray'a hep şampiyonluğu, liderliği getiriyor. Peki 11. Haftaya baktığımızda zaman arkadaşlar Galatasaray ile Beşiktaş derbisi var. Galatasaray Beşiktaş'ı kendi evinde konuk ediyor. Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Trabzon'da Fenerbahçe'yi Trabzon'a konuk ediyor. Sizce bu hafta kim kazanır? Yani bu derbi maçlardan sizce hangisi kazanır? Yani diyelim Galatasaray mı, Beşiktaş mı, yoksa Trabzonspor mu, Fenerbahçe mi? Bunları yorumlara yazarsanız memnun olurum. İsteyen arkadaşlar yazabilir. Benim bu haftalık Süper Lig anlatacağım özetim bu şekildeydi. Tabii ki sizler videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve videomuzu arkadaşlar paylaşmayı unutmasanız mutlu oluruz. Son olarak da puan durumuna bir göz atalım arkadaşlar. Excel olarak hazırlamış olduğumuz ortamda size geçen hafta da göstermiştik arkadaşlar. Gerçekten sadece şu şey kısmında beraberlik ve mağlubiyet durumlarını gösteren kısımda bakın gördüğünüz gibi kaç tane formül ve ancak bunu yapabiliyoruz. Baya bir şey oluyor. Bunun yanında arkadaşlar öbür tarafta puan durumuna baktığımız zaman şu anda gördüğünüz gibi Galatasaray zaten 28 puanda lider, avarajı 20. Trabzonspor'un 23 puanı var. Fenerbahçe'nin 22, Beşiktaş'ın 17, Samsun 17, Gaziantep 17 devam ediyor böyle. En altta da arkadaşlar en son sırada Karagümrük, onun bir üstünde Kayserispor ve Eyüpspor ve Gençler. Bunlar da 8, 2 tane 8, bir tane 6, bir tane 4 takımlı takımlarımız var. Burada da bunlar bu şekilde görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar oynanan maç sayısını gene şöyle uzun bir formülle bulabiliyoruz. Ya da galibiyet sayısını arkadaşlar yine uzun bir formülle buluyoruz. Ya da işte beraberlik için de aynı şeyi söyleyebiliriz ve puan durumu ile ilgili aynı şeyleri söyleyebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi bizim aslında hazırlamış olduğumuz bu tablolarımız Excel ortamında hazırlanmış olan tablolar. Ve bu Excel ortamında hazırlamış olduğumuz tabloları Siz futbol severlerin beğenisine sunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.